Herkese merhabalar. Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Arkadaşlar, sürekli sorduğunuz sorulardan bir tanesini gene kısa videolarla cevaplayacağım. Negatif mi pozitif mi olduğunu nasıl anlayacağız? Ee, anlamakta zorluk çekiyoruz. İşte okuduğumuz kitaplar, videolar ya da etrafımızdaki insanlar. Ee, Rahmani mi? Şöyle bir şey geliyor. Yani Rahmani mi, şeytani mi? Negatif mi, pozitif mi? Arkadaşlar, öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Ee, şeytani de, rahmani de, negatifi de, pozitifi de, siyahı da, beyazı da Allah yarattı. Yani yarattıklarından haberdar. İşte ondan dolayı hani ayrım yaptığın anda ikilikteyiz. Ama şöyle bir sır var burada. Sana gelen her şey çekim yasasıyla, burada çekim yasası çalışıyor çünkü. Her şey sende olan, senin düşüncelerin, senin duygu bedenindeki durumlar, psikolojik durumlarından dolayı geliyordur. Sende olmayan sana geliyorsa senin ışığından etkileniyordur. Yani biz ışığından etkilenip gelenlere genelde şey diyoruz. Ee, yani o ışığı görüyor, güzel görüyor, ben de yararlanayım. O ilimden, o güzellikten, o hoşluktan, o huzurdan. Zaten ışığından yararlanmaya gelen kişiler çok uzun süre duramaz. Eğer yoğun negatifi varsa kısa sürede hayatından çekilir gider. Çünkü o ışık da ya yanacak, tekrar doğumunu gerçekleştirecek, yeniden doğuşunu, ya da o ışık onu çarpar, rahatsız eder. Şimdi negatif mi pozitif mi cümlesini tekrardan açalım. İnsanın kendi içinde aydınlığını çoğalttığı zaman aydınlığını çoğaltır, karanlığını çoğaltıyorsa kişi karanlığını çoğaltır. Kişi önce kendi iç dünyasında aydınlığını mı çoğaltıyor yoksa karanlığını mı çoğaltıyor bakması gerekiyor. Bir insan diyemez ben iyiyim, ben süperim, ben e, müthiş, işte safım, aptalım diyemez. Neden? Her insanda alt benlikleri, ego benlikleri, karanlık benlikleri vardır. Bende de vardır. Herkeste vardır. Önemli olan o benliklerin işleyiş halini, davranış şeklini aza çekmektir. Daha pozitif benlikleri açığa çıkarmaktır. Ondan dolayı yüzde yüz biz iyiyiz, biz işte rahmaniyiz demek yerine daha çok rahmani mi, şeytani mi alanını görebilmen için hakikatin içinde olmalısın. Hakikatin içinde olan, haktan olan kişi negatif mi pozitif mi fark eder. Negatife de gülümser, pozitife de. Ama gülümserken negatife gülümsediğinin farkındadır. Farkındalığı buradadır kişinin.
Ondan dolayı bu, bunu, bu durumu, yani negatif mi pozitif mi, iyi mi kötü mü, bu dualiteyi ya da bu ikiliyi ayırabilmek için önce kişi kendi nefs hallerine bakmalı. Bana gelen nefsimden mi yoksa hakikatten mi? Eğer nefsinden geliyorsa sen kendi nefsine bakmalısın. Yani bunu şöyle örneklendirelim. Diyelim ki senin hayatına genelde yalan söyleyen insanlar çekiliyor. Ama neden yalan söyleyen insanların çekildiğini anlamakta zorluk çekiyorsun? Demek ki senin içinde de bir yalancı var. Ha diyorsan ben hakikatin içindeyim, Safiye, kemalete ermiş biri, biriyim, yalan kullanmıyorum, yalan konuşmuyorum diyorsan işte o zaman a, bende olmayan bana geliyor. Bende olmayan bana nasıl geliyor peki? Çünkü olmayanı sen göremiyorsun. Sende olmadığı için sen göremiyorsun. Şimdi e, yolumuz çok ince bir yol. Çok psikolojik yönden davranış şekilleri, duygusal yönlerimiz. E, ben bunu hep söylüyorum. Ne kadar böyle bazı kişiler pasife alıp konuşsa da uyanış yolculuğunu, tasavvuf ya da yoga yolculuğunu, hayır, dünyada kendinden kendine yolculuk yapan en gerçekçi öğretilerdir bunlar. Çünkü kendini bulma yolculuğuna giriyorsun. Yani kendini bilen Rabbini bilir. Kendini bilmeyen Rabbini bilmez. Demek ki kendini bilme yolculuğunda sen Allah'ın sistemini çözme yolculuğundasın. Bu da nedir? Varoluşu sorguluyorsun. Varoluşu, yaratılışı sorguluyorsun. Bunu da cesaretli insanlar yapar. Korkak insanlar bu yollara giremez. üç D boyutunda dönmeyi seçer. Çünkü onların idrakları almaz, kapları almaz, zorlanırlar. Zaten her insanın ruhsal tekamülünde <clears throat> pardon, ama sizlere bir tüyo verebilirim. Bir insanı tanımak istiyorsanız arkadaşlar en çok neye enerji akıttığına bakın. Neyle uğraştığına. O insanın ana karakteri orada açığa çıkar. En çok hangi cümleleri kurduğuna, yaşam şekline, konuşmasıyla yaşam şekli birbiriyle uyumlu mu? Konuşmasıyla yaşam şekli bir bütün mü? Bunlara yaşadığı yere, yaşadığı yer onun öz karakterinin bilgisini verir. Yani evine girdiğiniz zaman evin içindeki bitkiler bile onun nasıl bitki sevme, sevdiğini, çiçek açan mı yoksa yeşillik tipi mi, okuduğu kitaplardan, izlediği filmlerden kişinin karakter özelliklerini çözersin. Karakter özelliklerini çözdüğün zaman da zaten kişinin negatif mi pozitif mi olduğu konusunda bilgi alırsın.
Eğer, ne, eğer bir insan pozitifse <clears throat> ne yapar? Pozitif yönde ilim bilimle uğraşır. Negatif yönde ise olumsuz yöndekilerle uğraşır. Öyle olumsuz eylemler yapar. Yani bu ikiliyi çözmenin çok kolay bir yöntemidir. İkiliyi, negatifi ve pozitifi çözmenin, burada iyi bir gözlemci olacaksın. Yargılamadan, nötr alandan gözlemci seyrederken o seyrin içinde negatifi ve pozitifi çözersin. İzlediğin, konuştuğun, anlattığın ya da kitaplarından ya da videolarından yararlandığınız kişileri bu şekilde çözebilirsiniz. Kişi her neyden söz ediyorsa yoğunlukta onun içindedir. Zihin, akla, akıl dile gider arkadaşlar. Dilden çıkan da dünyaya yansır. Bu bir gerçektir. Kişi çiçekten, böcekten, sevinçten, mutluluktan, aşktan söz ediyorsa bunun içinde cinden, büyüden, öfkeden, nefretten söz ediyorsa budur. Ne konuşuyorsa odur, ne yiyorsa odur, ne düşünüyorsa odur. Bunu kısaca bu şekilde bakın, ben hep şunu söylerim. Yaşımız kırkı geçti, kırk beşi geçti artık. Keşke derim gençlik yıllarımızda bu bilgilere hakim olsaydık. Gerçi on altı yaşından beri ben kişisel gelişim alanıyla hep meşgul oldum. Sonra psikoloji falan derken devam etti. Ama şimdiki gençlik bilgiye ulaşma konusunda daha şanslı bize göre. Çok kısa sürede bilgiye ulaşabiliyor. Lütfen bunun şükründe olun ve bu bilgiye kısa sürede ulaşmanın değerini bilin arkadaşlar. Bundan iki bin iki yılında bir tane Reiki uzmanı kuantumdan söz eden hiç kimse yoktu. Şu an bilgi çağı. Bu bilginin içinde bilgeliğe geçiş yapamıyorsak biz, yazık bize. Çünkü her şey çok açık ve net. Önemli olan bilginin gerçeğini, özüne ulaşmak. Efendim hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Herkese sevgiler diliyorum.